Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Ağustos ayında 8 haftalık bir tarot eğitimimiz başlıyor. Eğitimimizi offline olarak gerçekleştireceğiz. Zaman sınırlaması olmadan. İstediğiniz zaman eğitim videolarını tamamlayabilirsiniz. Dileyen arkadaşlarım ayrıntılı bilgi WhatsApp'tan alabilir. Bugünkü şifa çalışmamızda yaşam enerjinizle ilgili olacak. Açılımın sonunda şu anki enerjiniz yaklaşık ne kadar bunu belirleyeceğiz. Ve arttırılması için yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için de şifa çalışması yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde kadersel değişimler, yaptıklarımızdan yola çıkarak kaderin hayat üzerindeki etkisi, okült konulara ilgi dedi. Ağacın ruhu olarak geliyor, kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor, İlişkiler, hayat, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor dedi değnek üçlüsüyle beraber. Genel olarak güzel bir enerji hakim aklınızdaki kişinin hayatında. Kadersel bazı değişimler yaşıyor olabilir. Şu an enerjisinde uzun süredir aslında emek verdiği ve karşılığını alamadığını düşündüğü bazı konular ve durumlarla ilgili yavaş yavaş böyle güzel haberler almaya başlamış olabilir. Bazıları iş hayatında verdiği emeklerin karşılığını alıyor olabilir. Bazıları özel hayatında. Daha çok böyle buradaki o umut ışığıyla beraber birçok alanın aydınlandığını düşünüyor diyebiliriz aklınızdaki kişi ve artık daha sağlam, daha güçlü enerjilerle devam edebileceğine dair bir inancı var. Uzun süredir ciddi bir hayal kırıklığı yaşamış olabilir. Ne yapacağını, neyi nasıl yapacağını çok bilemeyen bir yapıda olabilir. Böyle bir psikolojide kalmış olabilir. Ama artık bu alanı biraz daha böyle aydınlatmış gibi görünüyor. Yolculuk, yüzleşmek, gizem, şefkat, ödün, denge ve içe dönüş. Şimdi yeni bir başlangıç yapma isteği çok çok yüksek. Buradaki o umut ışığıyla beraber artık bazı inançların ya da bazı düşüncelerinin daha farklı sonuçlandığını ya da düşündüğü gibi olmadığını fark ettiği bir sürece adım atmış olabilir. Bazı gerçeklerle ciddi şekilde yüzleşme içerisinde artık daha net bir şeyleri görmeye başladığı bir süreçte özellikle burada ödün vermeyle beraber Bu yola çıkabilmek, bu adımı atabilmek, gerçekten istediği şeyleri elde edebilmek için kendinden bazı konularda ödün vermesi gerekiyor. Ama bu ödünü verebilmek için de hangi konuda ya da ne de ödün vermesi gerekiyor, neyle ilgili ödün vermesi gerektiğini görmesi gerekiyor. Bunun için de ciddi bir yüzleşmeden geçmesi gerekiyor. Özellikle uzun süredir böyle sürekli çevresindeki insanlara hem hep okları böyle yönlendirmiş olabilir. Yani yaşadığı her şeyde işte o onu yaptı, bu bunu yaptı, bu böyle dedi. İşte ben aslında öyle yapmayacaktım, onun yüzünden oldu gibi gibi. Hedef olarak hep başkalarını göstermiş, kendiyle yüzleşmek istememiş olabilir. Artık burada gerçek bir yüzleşmenin içerisinden geçecek. Daha net bir yüzleşme olacak burada diyebiliriz. Ve bu yüzleşmeyle beraber artık bir şeylerden ödün vermesi gerektiğinin çok net farkında. Çok fazla alma enerjisine geçmiş biri olabilir. Artık alma ve verme dengesini de sağlaması gerektiğiyle ilgili bir farkındalık oluşacak. Ama burada şunu da hissettirdi açıkçası birçoğu için. Herkes için tabii ki geçerli değil ama ne kadar ödün vermem gerekiyor dese de çok da ödün verebilecek bir yapıda gelmiyor diyebiliriz. Yani daha çok alma odaklı biri. Yani bunu söylemekteki şeyim şu. O kendine göre ödün verecek olabilir ama siz onun yaptığı o davranışları çok ödün verme gibi algılamayacak olabilirsiniz. Gizem, şefkat ve denge kartı. Şimdi genel olarak köklerle ilgili uzun süredir sıkıntılar yaşıyor olabilir ya da köklerden gelen birçok karmik durumla mücadele ediyor olabilir. Kendini bir yere, bir şeye, bir soya, bir aileye ait hissedemiyor olabilir. Bunun arkasında çok farklı bir enerji olabilir. Bunlar da yüzleşecek, fark edecek olabilir. Gizli saklı durumlar olabilir aile içerisinde, soy içerisinde. Özellikle bir bebekle ilgili olabilir. Bir bebek kaybı olabilir, düşük olabilir, kürtaj olabilir. Bebeği elinden alınmış bir anne olabilir. Burada biraz yani iki türlü olur diyoruz ya her zaman. Ya merhametsizce davranılmış bir kadın olabilir. Yani atalar böyle bir şey yapmış olabilir. Ya da atalarına bu yapılmış olabilir. Burada birazcık şey var bazıları için. Özellikle şefkat, merhamet ve masumluk çocuklarla ilgili. İşte köklenememenin altında da bunlar olabilir. Hayatta layık görmemek, kendini yaşamaya layık görmemek gibi gibi inançlar akmış olabilir. Şimdi bunlarla ilgili bazı şeyler ortaya çıkacak olabilir. Bazıları için çok net bir ortaya çıkma olabilir. Bazıları için de arka planda çalışan bir enerji olabilir. Yani bunu şöyle, bazen kök sebepler bulunur, kaynak bulunur, ata bulunur. Ne yaşadığını çok net görebiliriz. Bazen de o enerji sadece ata kendini göstermek ister. Ne olduğunun ortaya çıkması ya da duyulması çok da istenmeyebilir. Yani gereken zaten sistem tarafından gerçekleştirilir. Neyse buraya tamam çok girmeyelim. Ödün, denge ve içe dönüş kartı.
Şimdi burada artık çok net bazı şeylerin farkına varması gerekiyor. Neden ödün veriyor ya da neden ödün vermesi gerektiğiyle ilgili bir farkındalığa kavuşması gerekiyor ve artık daha dengeli, daha da sağlıklı bağlar kurması gerekiyor. Özellikle aileyle, köklerle, akrabalarla çok bağı yoksa burada çok fazla bağ kursun gibi değil ama dengeli bir bağ kurması gerektiğiyle ilgili bir durum ortaya çıkacak diyebiliriz. Şimdi ayrıntılı bakalım. Bugün iş hayatında neler olabilir? Sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir? Şeytan, değnek sekizlisi, adalet. Dünkü açılımda da sanırım adalet kartı gelmişti aile alanında. Demek ki burada ciddi bir hak, adalet gibi konular ön planda aile alanında. Şimdi şeytan, değnek sekizlisi, adalet, mahkeme, parası, büyücü, ölüm, kupa üçlüsü ve kılıç şövalyesi geldi. Şimdi iş hayatıyla başlarsak eğer, iş hayatında da bazı uyanışların olduğu bir sürecin içerisinden geçiyor diyebiliriz. Şimdi iş alanında da çok büyük enerjiler var. Üç büyük arkana gelmiş burada da. Şeytan, mahkeme ve ölüm kartı. Ciddi bir uyanışın içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Artık iş hayatında bazı şeyleri geride bırakması gereken bir aklınızdaki kişi var. Özellikle bağımlılıklarla ilgili. İş hayatında ciddi şekilde bağımlılık enerjisi olabilir. Ama burada en önemli enerjilerden biri de şu. Değnek üçlüsü de geldiği için şeytanla beraber. Şimdi burada bağımlılık, üçüncü kişilerin çıkardığı sorunlarla sürekli mücadele ediyor olabilir. Sürekli aşk, tutku vesaire böyle iş hayatını ciddi şekilde etkiliyor olabilir. Kendi karanlığıyla yüzleşmesi gereken bir sürecin içerisinde. Yavaş yavaş bir uyanışın içerisine girmiş ama artık bu uyanışın yetmeyeceği bir aşamada diyebiliriz. Çok net bir şekilde buradaki o bağımlılıktan arınması gerekiyor. Buradaki o karanlık tarafı görüp bu alanı artık çok ciddi şekilde geride bırakması gereken bir aklınızdaki kişi var. Başkalarına haksızlık yapmış olabilir. Belki gerçek bir mahkeme süreci olabilir. Özellikle gerçek bir mahkeme süreci varsa bu mahkeme ile ilgili bir net sonuç gelecek olabilir. Bir kart daha alalım buraya. Azize. Gizli saklı şeyler. Hesaba katmadığı bazı gizli şeylerin ortaya çıkmasıyla, şimdi bakın Azize de büyük arkana, 4 büyük arkana burada geldi. Çok düşündüğünün dışında da bazı gelişmeler iş hayatında yaşayacak, yani bu mahkemeyle ilgili bir şey varsa yaşayacak olabilir. Şimdi sizin hayatınız, sizinle ilişkisinde neler olabilir? Buna bakalım. Değnek sekizlisi, parası ve kupa üçlüsü.
Çok fazla üçlü durum enerjisi geliyor. Sanırım dünkü açılımda da böyleydi. Buradaki enerji daha çok kolektifteki bu tarz durumlar olabilir. Değnek sekizlisi, parası ve kupa üçlüsü. Şimdi bazı hızlı haberleşmeler yaşanacak olabilir. Bazı hızlı haberler gelecek olabilir. Yeni bir başlangıçla ilgili çözüm arayışı içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Özellikle üçlü bir durumun içerisindeyseniz bazı yıkımlar, bazı bitişlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir evlilik varsa bu evliliğin bitmesiyle ilgili bir konu olabilir ya da evliliği bitirmekle ilgili adımlar atıldıysa burada yanlış yaptığını düşünen bir aklınızdaki kişi olabilir. Genel olarak burada ev, aile ve aşk, sevgi konularında böyle ikilemde kalan bir yapısı olabilir. Kafası da çok karışık. Yani buradaki enerjiye baktığımızda gerçekten sağlıklı bir ilişki kurabilecek bir yapıda değil. Uzun süredir benzer döngülerden geçmiş olabilir. Hayatına sürekli üçüncü kişileri davet eden bir yapısı olabilir. Burada da genel olarak sizinle arasında sıkıntı varsa özellikle bu sıkıntıları geride bırakmak isteyen bir enerji var. Ama burada biraz güvenilmez bir enerji verdiğini de söyleyebiliriz. Şimdi sizinle ilişkisi bu şekildeydi. Aile hayatında neler olabilir? Aile hayatında biraz sıkıntılı bir süreçte. Kavga, gürültü, biraz huzursuzluk ortamları var. Hak, adalet gibi konularda ciddi şekilde ters düşülüyor olabilir. Aile içerisindeki bir kişinin onu çok negatif etkilediğini düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi. Bazıları böyle büyü falan vesaire yapıldığını da düşünüyor olabilir kendine. Bu yüzden de böyle negatif bir durumun içerisine girilebilir. Bazıları için de evet böyle bir durum da yapılmış olabilir. Aile içerisinde burada ama şöyle bir aile içerisindeki kastım ailesiyle arasının bozulması adına bazı negatif enerjiler çalıştırılmış olabilir. Burada çok ciddi şekilde haksızlığın yapıldığı bir süreçten geçiliyor olabilir. Her iki tarafta kılıçlarını çekmiş ve çok bu alanda böyle biraz huzursuzluğu daha da arttırma eğiliminde olabilirler. Burası biraz şey geldi. Sıkıntılı geldi diyebiliriz. Genel olarak bu alan biraz huzursuzluk yaratan alan ama biraz önceki gelen kartlarla beraber bazı gizli şeylerin ortaya çıkması. Aile içerisinde örneğin atalardan gelen bazı negatif aktarımlar, işte aktardığım gibi, söylediğim gibi işte çocuk düşükler ya da çocuklarla ilgili yaşanan durumlar, atasal durumlarla ilgili bazı şeylerin ortaya çıkması da bize bu negatif o etki varsa o büyü enerjisini ya da o negatif enerjiyi de yansıtıyor olabilir. Genel olarak hakkın, adaletin yerine gelmesiyle ilgili bir enerji çalışıyor sistem tarafından. Biraz kavga gürültü olsa da bu alan açılacak gibi görünüyor. Ağır bir enerji var ama aile hayatında da.
Şimdi onun hayatında bunlar oluyor. Sizin hayatınızda neler olabilir? Bunlara bakalım hemen. Çölün ruhu olarak geliyorsunuz. Evet, sizde biraz karamsar enerjiler var diyebiliriz. Ay kartı korku, tedirginlik, gelgitler yaşamak, sezgisel hislerin artışı, annelik enerjisi, Tılsım dörtlüsü ve çölün ruhu. Arzu ettiğine kavuşamamaktan gelen üzüntü, özlem ve hasret, Leyla'ya kavuşmak isterken özüne rastlamak, Mevla'ya varmak. Çölün ruhu sana tekamülü öğretiyor dedi. Yorulduğunuz bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz. Kaybetme korkusu çok çok yükselmiş diyebiliriz. Özellikle ben onsuz yapamıyorum, işte onu çok seviyorum, bir şekilde kopamıyorum ben ondan diyorsanız buradaki en büyük şey duygu, sevgiden çok kaybetme korkusu diyebiliriz. Kaybetme korkusu üzerine çalışmalar yapmanız çok büyük katkı sağlayabilir. Şu an özellikle kavuşamamak ya da aradaki o soğuk enerjiler o kaybetme korkusunu daha da tetiklemiş ve sizi biraz böyle aşağıya çekmiş olabilir. Tasa, tabiyet, güven, gurur, hicap, kıskançlık ve kıyı kartı. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda çok fazla korku çalıştırıyorsunuz. İşte kaybetme korkusu da var ama burada işte arka planda değersizlik, yetersizlik, güzel şeylere kendini layık görmeme gibi birçok enerji çalışıyor. Çok fazla kaygıyı çalıştırdığınız için hayatınızda da kaygılanmanızı gerektirecek olayları, kişileri ya da durumları çekiyor olabilirsiniz. Ciddi bir takıntı durumu var. Ve burada birçoğunuz şöyle düşünüyor olabilir. Bazen böyle çalışma yaptığım arkadaşlarım da yazıyor. Hemen diyorum deme, böyle deme. <laughs> Hemen mesajla diyebiliyorlar. İşte ben işte böyle bir durumun içerisinde asla olmazdım. İşte çok kötü bir durumdayım. İşte şöyle böyle kendilerini böyle aşağı çeken çok fazla negatif şeyler söyleyebiliyorlar. Yani ben bunu yapacak insan değildimler. Yani herkes her şeyi yapabilir. Her şeyi yaşayabiliriz. Her şey bizim için. Her şey bir deneyim. Önemli olan ağzımızdan çıkanlar ve zihnimizden geçenler. Bir kişi ben asla böyle yapmam derse onunla karşı karşıya gelir. O yüzden bu alana dikkat etmek gerekiyor. Ya da başımıza bir şey geldiğinde böyle düşündüğümüzde evet yani böyle bir durumun içerisinde keşke olmasaydım diyebiliriz. Ama tamam, demek ki benim de burada görmem gereken bir şey, almam gereken bir ders varmış ki ben bu alanın içerisine girdim ya da bu olayın içerisine girdim. Tamam, şimdi önüme bakacağım. Burayı düzeltebilmek, şifalandırabilmek için ne yapabilirim? Bunları yapacağım ve önüme bakacağım. Yoksa geçmişteki hatalarımıza takılırsak o böyle hiç çıkamayız o alandan. Hata dediğimiz şey bizim için tecrübedir, derstir.
Evet, sonuçları ağır olabilir bazılarının. Ama orada gördüğümüz dersle beraber tamam bir daha böyle hareket edersem, bu davranışta bulunursam ya da şunu yaparsam karşılığı bu kadar ağır olabilir diyerek tekrar o tarz şeylerin içerisine girmeyiz. Bu kadar basittir yani, uzatacak. Yani her gün yeni bir güne uyanıyoruz. Tabii ki de yanlışlarımız olacak. Hatalarımız olacak. Bazen hata gibi gördüğümüz şeyler ileriki süreçlerde iyi ki de yapmışım <laughs> dediğimiz şeylere dönecek. O yüzden bu alanı çok çok büyütmemeniz gerekiyor. Özellikle saplantı yaptığınızı düşündüğünüz, işte ben aslında o kişiye öyle davranmazdım, işte o kişiye karşı davranış şeklim başkalarına aynı değil, işte ben böyle biri değildimler falan. Bunlardan çıkmak gerekiyor. Kendinizi olduğunuz gibi kabul etmeniz gerekiyor. Güven, gurur ve kıskançlık. Şimdi tılsım dörtlüsü de kıskançlıktan bahseder ki kıskançlık kaybetme korkusudur. Biraz önce söylediğim gibi. Şimdi güven, gurur ve kıskançlık kartı. Kaybetme korkunuzun ciddi şekilde arttığı bir süreçtesiniz. Güven konuları çok fazla dönüyor etrafınızda. İşte aldattı mı, aldatıldı mı, hayatında biri var mı, başkasıyla görüşüyor mu gibi. Burada harekete geçmek, eyleme geçmek, bir şeyleri öğrenmek istiyor olsanız da ciddi bir gurur durumu içerisindesiniz. Ama buradaki en önemli çalışmanız gereken şey ne kadar değerli olduğunuz ve güven duygusudur. Kendi değerini bilen, kendine güvenen kişiler işte kıskançlık vesaire bu tarz şeylerin içerisine zaten girmezler. Buradaki enerji, siz kendi değerinizi biliyorsanız ve karşınızdaki sizin değerinizi bilmiyorsa çok rahat bir şekilde o alandan sıyrılırsınız, çıkarsınız. Değerinizi bilecek insanlarla aynı alana girirsiniz. O yüzden bunlara bakmak, bu alanları şifalandırmak çok kıymetli. Şu 2-3 gündür biraz rahatsızım. Biraz toparlanmakta zorlandım. Biraz ateşlenme gibi bir problemim var. O yüzden bazı kelimeleri bugün çok fazla takılmış olabilirim. Belki çok net anlatamıyor olabilirim. Kusura bakmayın. Hicap, kıskançlık ve kıyı kartı. Evet, kaybetme korkunuzun arttığı bir süreçtesiniz. Kaybetme korkusu arttıkça daha çok bağlandığınızı düşünüyorsunuz. Daha çok bağlandıkça ben bu kişiye bağlanmamam gerekiyordu dediğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Sürekli kendinizi yıpratacak bir şeyler buluyorsunuz. Biraz sakinleşmeniz gerekiyor. Biraz karmaşadan kaçmanız, biraz kendi içinize dönmeniz gerekiyor. Kıyıya vurduğunuzu düşünüyorsanız da bırakın, kabul edin onu. Kıyıya vurdum deyin. Tamam, o kıyıda durun. Sakin sakin düşünün. Daha iyi olabilmek için, toparlanabilmek için ne yapmalıyım odaklı olun ki bu alan rahatlıkla açılsın. Kendi değerinizi bilmeniz gereken bir gündesiniz. Bugün daha çok kendi değerinizi bilmediğiniz enerjiler çıkıyor. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşlarıma yaklaşık yaşam enerjilerini gösterir misin?
6000 ile 7000 arası diyebiliriz. Düşük bir enerji. Bu tarz durumlar, yani yaşam enerjinizin bu seviyelerde olması belli bir noktadan sonra fiziksel olarak da rahatsızlıklar olabilme ihtimalini gösterir. Bu alanlara dikkat etmekte fayda var. Enerjinizi yükseltmeniz gerekiyor. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için. Yaşam enerjiniz minimum 14.000 ile 15.000 arasına kadar gelecek şekilde şifa çalışması yaparak çekeceğim. Bunun için izin veriyorum ya da evet yazmanız yeterli olacak. Kendi değerinizi lütfen bilin. Yaşadığınız olay her neyse hayatınızda her şeyle ilgili güzel bir değerlendirme yapın. İşte örneğin fiziksel olarak rahatsızlık, kendimden <laughs> örnek verirsem. Şimdi bir noktada sistem sizi birçok kez uyarır. Hayatın akışında sürekli çok fazla bir hareket halindeyseniz, sürekli bir şeylere yetişmeye çalışıyorsanız ve çok hızlandıysa hayatınız ve böyle olması gerektiğini düşünüyorsanız bir noktadan sonra sistemin verdiği işaretleri tam olarak anlamazsak sistem der ki hadi sana güzel bir hastalık göndereyim. Sen bir yat dinlen, sen bir kendine dön, kendi içine bak. İşte ateş nedir? Bir bakıma ateş enerjisine baktığımızda ateş kişinin kendi annesinin yansıttığı enerjileri de bize gösterir. Bunun yanı sıra ateşlenmek, içte bir ateşin olması, harekete geçmek, çok fazla eylemsellik ya da az eylemsellikten de bahsediyor olabilir. Ve bazı konularda belki de duygusal olarak da bir öfkeyi de yansıtıyor olabilir. Çünkü ateş yakar, yıkar, kül eder. Belki de bu konuları da temsil ediyor olabilir. Genel olarak örneğin bunları değerlendirerek tamam demek ki ben şu an bilinçli tarafımın fark etmediği herhangi bir olay ya da duruma karşı bir tetiklendim. İşte bir öfke, bir kızgınlık ortaya çıktı. Bunlara bakmam gerekiyor demek gerekir. Ya da çok fazla hareket halindeyim. Ya da çok fazla vericiyim, çok fazla eylemselim. Ya da kendi bedenimi dinlemedim, biraz dinlenmem gerekiyor gibi gibi mesajları çıkarmamız hayatın akışında bize katkı sağlayacaktır. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.